Kusursuz bir parfüm keşfettim bu sene. Kusursuzluk size göre performansıysa 48 saati aşan bir kalıcılığı var ve 3 kol boyu da uzanan bir yayılımı var diyebilirim. Ama bana göre kusursuzluk bu kadar sığ değil. Bu topraklardan çıkan parfümlerin dokusunda da bu coğrafyanın derinliklerini incelikle işlenmesinden çok etkileniyorum. Öyle özel bir parfüm ki gül bu alemde güzelliğin vücuda gelmiş hali, semavi kusursuzluğun, mükemmelliğin dünyadaki yansıması, en güzelin metaforudur birçok kelamda. Tasavvufta da, Türk kültüründe de ve aşkın vuslatında da gül muazzam bir sırdır. Varlığıyla sözcüklere gerek duymaksızın çok şey anlatır ve hissettirir. Gül bunca şeyi sembolize ederken ve birçok kıyafete bürünmüşken keşfettiğim bu parfümde gül notasıyla harmanlanmış karakteriyle beni mest etti. Gül her haliyle bir anlama gebedir. Parfüm de bu sırrı kendi içinde alabildiğine benimsemiş olacak ki adı da bu anlamla müsemma. Nishane, mana. Anlam herkese aşikar değildir elbet. Talibe göre dönüşür ve talibin talebiyle de katmanlarını sunar. Taşıyıcının idrakıyla ağırlaşır veya hafifler. İşte mana da tam da bu denge üzere kurulmuş. Herkese ve her zamana, her ortama uygun değil. Ama yeri ve zamanına göre de yaşamın seyrini derinleştiren, özelleştiren bir parfüm. 2025'in kış aylarında ilk kez kokladığımda hem açılışıyla hem de her an sunduğu yeni katmanlarıyla beni çok etkilemişti. Anlam ucuz bir şey olsaydı herkes arif hırkasıyla dolaşırdı. Bu da anlamı sığlaştırır ve anlamsızlaştırırdı. Doğası gereği mana maddeden münezzeh ve paha biçilemez bir değer.